Merhabalar, bugün Decathlon'dan ürünlerim geldi. Quechua mı diye okunuyor tam bilmiyorum ama Quechua marka kamp sandalyesinden iki tane sipariş vermiştik. Güzel bir ambalajla büyük bir kutu içerisinde gelmiş. Bir tanesi böyle bej renginde. Hemen onu da çıkartayım sizin için. Burada da <laughs> çantamız var eskiden kalma. Onu daha önceden almıştık. Aynı markanın. Bu mavisi, bu da bej rengi olanı. Neden bunu tercih ettik? Daha önce A101'den veya diğer marketlerden aldığımız kamp sandalyeleri hiçbir işe yaramadı. Çok çabuk bir şekilde özellikle bu bölgeden yırtılmaya uğruyorlar. Bu kez biz de paraya kıydık diyebiliriz. Çünkü piyasada 50'den 60'tan 70'ten başlarken bu sandalyelerin tanesi Decathlon'da mağazasında 135 liraya satılıyor. İkisini 270 lira artı kargo 10 liraya almış oldum ben. İlk izlenim olarak daha önce kullandıklarımdan oldukça da farklı. Kumaş kalitesi olarak çok farklı. Bu şekilde işte bazı mesela termosunuzu asabileceğiniz ya da ne bileyim diğer eşyalarınızı asabileceğiniz lastik aparatı var. Bu şekilde kalın bir kırmızı şeyi var, kuşağı var. Buradan tutarak zaten ne yapıyorsunuz? Sırtınıza bunu atıyorsunuz. Hop götürüyorsunuz. Aynı zamanda az önce gösterdiğim lastiği bu şekilde etrafına sarmak için de kullanıyorsunuz. Dik durabiliyor böylece. Tahminimden daha uzun olduğunu söyleyeceğim. Şöyle aynada göstereyim size. Boyum 1.70 ve 1.70 boyuma rağmen bakın nereye geliyor. Neredeyse yani belime diyebilirim. Şurada, şuraya kadar geliyor. Herhalde tahminime göre yani 70 santim falan. Bu ürünün şöyle bir şeyi var. Handikapı var. 110 kilo maksimum taşıyor. <laughs> Yani handikap demem size kalmış bir şey. Kilo almayacaksanız ömürlük bir sandalye. Demir kalitesine de bakalım. Bakın buraları falan çok kaliteli demirleri. Gayet kalın. Parmağımdan daha kalın bir demir kullanılmış. Parmağımdan daha kalın demeyeyim de parmağım kadar kalın diyeyim. Gayet memnun kaldım. Rahatlık açısından da oturdum. Oturduğumda da gayet rahat geldi bana bu ürün. Hatta şöyle tekrardan oturayım. Evet, güzel. Şöyle kollukları var. Burada kahve koyma yerimiz var. Çay kahve. Gayet rahat görünüyor şu an için. Evet. Artık pikniklerde, kamplarda, yerlerde sürünmeye son diyorum. Rahat bir şekilde her yere taşıyabiliriz. Her yerde kullanabiliriz. Her yere kurabiliriz. Sırtımıza atıp götürebiliriz. Arabamıza sığar. Standart araba bagajına çok rahatlıkla sığar. 2 tanesi, 3 tanesi, hatta 4 tanesi. Sakın Trendyol'dan almayınız. Trendyol'da Aynı ürün mağaza fiyatından çok çok fahiş yüksek fiyatlarla satılıyor. Halbuki Decathlon'un kendi mağazasında bu ürünler 135 liraya satılıyor. Bunun bir boy daha büyüğü de var, daha gelişmişi. O 150 kilo kapasiteli ama yanlış hatırlamıyorsam 150 liraya, yok 150 liradan da fazla, bir daha pahalı bir şekilde onu satıyorlar. Ona da yine de bir göz atın siz diyorum. Decathlon ile ilgili sormak istediğiniz başka, bu sandalyelerle ilgili sormak istediğiniz başka bir soru varsa da onu da yorum kısmından alabilirim. Merak ettiğiniz bir soru. Benim aklıma gelenler bu şekilde. Tabii uzun kullanım sonucunda ne olacak onu da göreceğiz. Güneşe bırakmamak gerekiyor. Tozdan korumak gerekiyor elbette. Bu şekilde şimdilik söyleyeceklerim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Sağlıklı, mutlu, güzel, keyifli günler dilerim. Hoşça kalın.